Buradayım. Elma yiyorum.
Buyurun İskender Bey.
Bunu savcının masasına bıraktır Cevher.
Bomba momba değil. Değil mi İskender Bey?
Sana yorum mu yap dedim. Paketi bırak dedim.
Ne kızıyorsun? Hani bombaysa detektörden geçirtmeyek. Ona göre bir usul bulak.
Ulan savcıyı öldürecek olsam odasında niye patlatayım? Adam korkup ifadelerin üstüne gitmeyecek.
İyi o zaman da ne koydun içine ki? Neden korkayım savcı bey? Biz de bilek. Yarın öbür gün işimize yarar.
Çık dışarı çık! Kahve arkadaşınla mı konuşuyorsun? Terbiyesiz!
Sağ kesme şeker iğnesi isteten.
Nerede boş bir adam var hepsi yanında Zaza.
E bana boş adam lazım doldurmaya. Dolu adam ben nidem. Doldurup doldurup iş yapayım işte.
Allah Allah. Bu ne? Ramazan, bu ne?
Bilmiyorum savcı bey.
Odama giren çıkandan nasıl haberiniz yok?
Savcım, bırakın bomba ekibi çağıralım.
Elimize aldık bir kere Alper. Ne demek şimdi bu?
Cezaevine gireceksin. Hazırlan demek.